Erdal Aksünger'in söylediği gibi PKK'nın siyasi ayağı mı? Evet. Şimdi burada muhatap kim? DEM ve Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan böyle bir çağrı yaptığı zaman DEM'in itirazı olmazsa, DEM'in 59 tane milletvekili bizim irademiz dediği Abdullah Öcalan'ı dinlerse, Selahattin Demirtaş da açıklama yaptı. Abdullah Öcalan'ın yapacağı her açıklamaya razıyız, kabulümdür dedi. Şimdi dolayısıyla önce biz Türkiye'yi konuşalım. Yani Türkiye'nin içerisinde bizim en çok şikayet ettiğimiz, en çok dertlendiğimiz, en çok bizi rahatsız eden, her türlü rahatsız eden, kapatın gitsin dediğimiz,
Ne olacak?
Elbette. Ama Hadi Özışık şöyle.
hazine parasını kesin dediğimiz vesaire. Önce bu içerideki meseleyi biz çözersek, canları cehenneme, yurt dışındaki, Kandil'deki bilmem ne şerefsiz ne demiş bizim umurumuzda olmaz.
Hı hı. Brüksel'deki vesaire.
Devlet Bahçeli zaten şunu söyledi, çağrımız Kandil'e değil, onların başını ezmeye devam edeceğiz dedi.
Efendim tamam. Tamam. Ben de yani kuşkusuz bir etkisi olur. Yani Abdullah Öcalan'ın açıklamasının ama ya tamam Öcalan istedi. Hani Türkiye talep etti. İşte Türk hükümeti talep etti. Öcalan da çıktı dedi ki evet PKK'yı lağvediyorum dedi ve PKK bitti. Böyle bir şey beklemeyiz. Yani böyle bir şey beklemek zaten Türkiye'nin yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin PKK'ya koyduğu teşhise bile uymuyor. Yani PKK'ya konulan teşhis bile yanlış çıkar.
Niye? Niye?
Niye? Biz çünkü PKK'ya ne diyor bizim devlet? Nasıl bir teşhis koyuyor? Bu işte emperyalizmin maşası.
Maşası.
Değil mi? Şimdi emperyalizmin maşası, emperyalizmin patronu, yani o emperyalist Abdullah Öcalan mı? Değil, değil mi? Yani kim? Kimin maşası PKK? Yani kim için Orta Doğu'da ya da Türkiye üzerinde işte 40 yıldır
Şaban Sevinç, Türkiye'de DEM, ben de aynı görüşteyim. Erdal Aksünger'in söylediği gibi PKK'nın siyasi ayağı mı? Evet. Şimdi burada muhatap kim? DEM ve Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan böyle bir çağrı yaptığı zaman DEM'in itirazı olmazsa, DEM'in 59 tane milletvekili bizim irademiz dediği Abdullah Öcalan'ı dinlerse ve Edirne'de bulunan Selahattin Demirtaş da açıklama yaptı. Abdullah Öcalan'ın yapacağı her açıklamaya razıyız, kabulümdür dedi. Şimdi dolayısıyla önce biz Türkiye'yi konuşalım. Yani Türkiye'nin içerisinde bizim en çok şikayet ettiğimiz, en çok dertlendiğimiz, en çok bizi rahatsız eden, yani her türlü rahatsız eden, kapatın gitsin dediğimiz,
Ne olacak?
elbette. Ama Hadi Özışık şöyle.
hazine parasını kesin dediğimiz vesaire. Önce bu içerideki meseleyi biz çözersek, Canları cehenneme, yurt dışındaki, Kandil'deki bilmem ne şerefsizi ne demiş bizim umurumuzda olmaz.
Hı hı. Brüksel'deki vesaire.
Devlet Bahçeli zaten şunu söyledi. Çağrımız Kandil'e değil.
Efendim tamam.
Onların başını ezmeye devam edeceğiz dedi.
Tamam.
Ve sınır ötesi operasyonlar hala devam ediyor. Dolayısıyla TUSAŞ saldırısına rağmen bak elini yumruğunu masaya vurup bunu yaptılar demedi. Dedi ki ben sözümün arkasındayım.
Evet.
Tamam.
Ve ısrarcıyım dedi.
Şimdi arkadaşlar bakın PKK zaten Türkiye'de, yani Türkiye'nin içinde artık yani ülkeyi rahatsız edecek, halka korku salacak derecede bir tehdit olmaktan zaten çıkmış durumda.
Şimdi
Peki ne yapılması?
Değil mi? TUSAŞ saldırısını yaptı.
Yani bu çağrı yanlış mı?
TUSAŞ saldırısını yaptı. O da işte hani kaç ay kaç yıl sonra o da hani ya PKK ölçeğindeki bir örgüt için ciddiye alınacak bir şey, ciddiye alınacak bir yani Türkiye'ye karşı bir tehdit oluşturmadı.
Ya birader ateş,
Dem ne yapar? Dem çok bak güzel soru sordun.
İmha edildi, temizlendi. Şimdi arkadaşlar bakın.
ya bak ateş, tecrit diyorlar. Sayın Öcalan diyorlar, İmralı diyorlar ve Kürdistan diyorlar.
Evet.
Kürdistan, Türkiye'nin bir coğrafyasını Kürdistan diye ilan ediyorlar. Eğer bu çağrı yapılırsa işte pek tehlikeli değil, terör yok ve kardeşim bunların hepsi kesilir. Bunların hepsi kesilir. Terörü yok ediyorsun. Legal, yani ne ben ne de Erdal Aksünger bir daha bu deme PKK'nın siyasi ayağı demeyeceğiz. Meşru bir parti diyeceğiz, hak diyeceğiz, hukuk diyeceğiz. Yani her şey olmayacak mesela en çok şikayet ettiğimiz kayyumlar olmayacak.
Ya anladım hadi keşke
Dolayısıyla efendim bugün terör az, yok denecek kadar az, bırakın devam mı etsin yani, böyle bu şekilde mi gitsin yani?
Şaban Sevinç bir soru sorabilir miyim?
sorun da bir
Çağlar Bey. Bir soru sorayım
bir soru alalım.
sözleri bir tamamlayayım.
ondan sonra çok kısa.
Evet.
Hı hı.
Şimdi Dem